Selam dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Karşınızda benim için muhteşem sayılabilecek bir e, süreyle duruyorum. Bugün güzel çalıştım. Kütüphaneye gittim. Onun dışında evde de biraz e, anlatacağım şimdi. Onu yaptım. Böyle yaklaşık altı saat yakın çalışmış bulunuyorum. Sıradan başlayalım. E, yirmi beş soru türev çözdüm. Arada beklerken canım sıkılmıştı. Çok fazla biyoloji çözmüştüm. kırk bir tane cümlenin ögeleri, otuz dört tane yazım, e, noktalama kuralları çözdüm. Fizik hiç çözmedim. E, hiç uğraşmadım. O kimya da çözemedim. Çok yetmedi zamanım. Daha kalsaydım çözerdim belki, bilmiyorum. Bir de yoruldum. yüz e, biyoloji çözdüm. Kemosentez, hayır pardon şey, e, solunum, hücresel solunum baştan sona bitirdim direkt. Bilgi sarmalında. Bir de videolarını izledim, not aldım, bir şeyler yaptım. Onu şeyde de yaptım. Yapmadım. Cümlenin ögelerini bir tekrar ettim sadece. Ee, bir sosyal bir fen denemesi çözdüm. iki bin yirmi bir M S Ü denemelerini çözdüm. Bir de bir saat e, sosyal konu videosu izledim. Bütün hepsini öyle bir alıştırma olsun, aklımda bulunsun diye. Yarın M S Ü var. M S Ü'den önce son çalışmam. Yarın böyle bir program var ama kesinlikle uyacağımı düşünmüyorum. Buraya M S Ü yazarım. <laughs> Burası bomboş olur gibime geliyor. Bakalım, belki bir şeyler atarız araya. Böyle dostlar, kendinize iyi bakın. Umarım yarın M S Ü güzel geçer hepiniz için. E, o zaman yarın belki video çekmem. Hani o şeyle. O zaman pazartesi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın dostlar. Hoşçakalın. Bay bay. Bol şans.